<laughs> O nasıl vuruş? Dal bana dal. Aa, işte bu. Birini aldım. Burada bu. Kaldırıyor. Oh. Helal. Adamın drone'unu fuckacağım diye adam beni fucklıyor ya. Ya bir de arka mı geliyor ya? Ne bok şimdi arkalıyor da.
Böyle bir ne yapacağız? Bombalandırma. Hadi bakalım.
E geliyor işte bir dakika. Bir dakika. Aa yiyor. Lan ne yiyor lan? Bizim ha, bariyere vurduk lan.
Aso kaymak lazım buradan.
Sıkıştık. Tepe. Buradan çıkacak. İşte bu bebeğim. Sanki bu binada değil mi?
Burada burada.
Oğlum nereden yiyorum ben? Dalıyorlar.
Ay sikeyim anasını avradına ya.
Lan bomba yedim. Düşürdüm birini burada.
Tamam.
Çok feci arkaladım. O da gördüm. Büyük ihtimal kaldırıyor ya.
Aso başka takım daha var.
Koru arkaladım, alayını arkaladım. Birinde altın var. Öldüreceğim onu.
Oha. Dal amına dal. Aa işte bu.
Ya sıçayım pompalına senin ya.
Ya gittim en boktan silahla denedim bu adama vurmayı ya. Biraz yeseydiler lan birbirine. Star yedi. Damdayım.
Gelemiyoruz gene. Ben alsam gelirim ha.
Nerede adam?
Birini aldım.
Çatıda mı? Çatıda mı adam?
Vurdum çatıda birini.
Akşam aşağı atladı.
Çatıda adam var galiba.
Biri geliyor abi. Çatıda ben varım.
Ben benim ultim, benim ultim.
Buraya gitti.
Çatıya çık.
Aşağıda bir alt kat. Benim alt. Adamlar rushlıyor yine ya.
Gelsin gelsin. Reis önünde ölebilirim.
Yine geliyor.
Tamam bekle bunu. Gelsin. Merdivene bak.
O da gitti.
Geliyor daha geliyor.
Ben tutuyorum.
Ben koruyorum. Tünel var önünde. Burada.
Atayım bir şey. Portal. Abo.
Hacı gelsin. Çok az canı var Baray. Çok az canı burada.
Bu gitti abi, sen portala girdin tamam mı, gel.
Solda. Solda. Aç portalı. Çabuk seri ol.
Gir gir gir. Dur arkana bak.
Bombala.
Kırıldı o.
Bombala orayı, bombala. Alan gelecek, alana bekliyor.
Dalıyor. Dalıyor galiba.
Bomba attım. Ulti attım. Ulti benim. Ulti benim.
Biri düştü. Gel gel gel.
Ulti benim.
Muro gel lan.
Bunu kırdım gelemez ya.
Hepsi yedi.
Çok iyi abi. Yerde de vardı da ne oldu?
Hepsi bomba yedi. Yerdekiler de yedi.
Need to recharge my shields.
Soldalar. Yerdekiler solda. Kaldırıyor.
Asıl abi asıl önde.
I'm taking shots.
Düşmedi lan.
Ya abi şunu alın ya.
Geldim geldim. Geldim.
Last member's down.
Şey, seri kaldı
One need to recharge.
Ulan ileridekiler yırttı ya bu ipneler yüzünden ya.
seri aldı.
Bak.
Void jumping.
Önüne çıkacak. Lan arkanda.
Zıbat zıbat. Lan ölüm geldi buraya ya. Evet. Vallahi canım yetişmedi. Helal helal.
Anam.
Gel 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 gel.
Geldim geldim.
Daha arkada.
Çabuk koşuyorum, alan fena vuruyor.
Patching myself up.
<laughs> Bu nasıl nasıl?
Havada vurdum o.
<laughs>
Adam aşağıdan geliyor.
Lan adam yürüyor amına.
Target over there.
Aa.
Lan kim tek attı bana ya.
O nasıl vurdu lan sana öyle? Karbine varmış bunu.
Reloading.
Şuraya alak ya.
Ne nasıl gideceğiz oraya?
Allah ya hadi.
Çıkış var mı oraya ben bilmiyorum ki.
Bak Şöyle iniyoruz baba.
Al lan trambolin attın.
Aa, Allah razı olsun, ben geçince atıyor. <laughs>
At.
Alır.
Adam indi lan. Kırıldı düştü. Ağzına sıçtım onun.
I downed an
At. Kankisi zorluyor aşağıda.
Şöyle bir ulti at. Geçin.
Oğlum biri daha.
Oo. Arkada Creeper'la biri var. Arkaya gözükmeyin.
Kaldırıyor evladı.
Kırık abi adam. Kırık kırıldı. Ben, ben kendimi kaldırıyorum.
Kapıyı da kapattılar amına koyayım ya.
Kaldırıyor.
Adam fullendi lan saniyede bak.
Adam kapıya dikkat abi.
Oo, burada da biri var.
Okey.
Aşağı girdi lan, kaçtı.
Yukarı, bizim geldiğimiz yerde biri, biri pusmuş. Bir kişi.
Kaçtı kaçtı o aşağı.
O Creeper'lı olan var ya.
İçeri girdi. Oo, Creeper'lı bana asıldı tepede. Herhalde herhalde başka bir şey sıkıyor anlamadım.
Anasını sıktım sen sıkamadın amına koyayım.
Biri gitti.
Orada orada. Biraz can basmam lazım.
Fazla da zorlama bence.
Çok az canları var. Çok az canları var.
Tamam abi harika.
Reloading.
Aa diğer kapı.
Choices.
Ölecek. Ana da ölmedi.
Nereye gitti bu amına koydum evladı?
Kaçtı kaçtı robot.
Need to recharge my shield.
Arkadan sikiyorlar.
Last squad.
Başka bir adam öldürdü.
<laughs> Enerji ver, enerji ver adamsın.
Dikkat edin.
Altın yelek.
Evladı.
Ne oldu lan?
Bro.
Kafasına patlattı bir tane.
<laughs>
Aga eksi de kırık.
Dal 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 adamsınız be.
Koydum evladı.
<laughs> Güzel.
Hain pusucu bunlar. Kraber'la bizi vuran Al.
YouTube'a el sallayın beyler. <laughs>
Bas.
Öyle. Fuck.
You are the Apex Champions.
Hmm, güzel hasar.